Hepinize merhabalar. 2025 yılının ilk yayınında yine karşınızdayız. Yılın başında hemen 3 Ocak günü beklenen enflasyon verileri açıklandı. Aralık'ta TÜFE 1.03 geldi. Aralık ayındaki artış. Beklentiler 1.6 civarındaydı. Beklentinin oldukça altında gerçekleşti. Hatta geçen yıl Aralık ayında %2.93'lük bir artış olmuştu. Ekrandaki tabloda hem geçen yılın hem de bu yılın enflasyon verilerini görüyorsunuz aylık olarak. Orada bu baz etkisi hissediliyordu. Şu anda Aralık ayı itibariyle de bu baz etkisinin devam ettiğini görüyoruz. Tabii Aralık gerçekleşmesiyle tüketici enflasyonu da 2024 yılında %44.4'te tamamlamış olduk biz. Son enflasyon raporunda yer alan yıl sonu Merkez Bankası'nın tahmini hatırlarsınız %44 civarındaydı. Bunun hafif üzerinde oluştu. Enflasyon tahmini etrafındaki belirsizlik aralığı o 42 ile 44'tü alt üst sınır. Orada üst sınıra yakın bir yerde gerçekleşmiş oldu. Üst sınırın altında bir gerçekleşme oldu. Önümüzdeki dönemde enflasyonun seyrine baktığımızda başta petrol olmak üzere küresel çapta emtia fiyatları önemli olacak. Hem bizim enflasyonumuz açısından hem dünya enflasyonu açısından. Bu tarz dışsal koşullar yani direkt müdahale edilemediği için ülkelerin enflasyonu üzerinde belirleyici olmaya devam ediyor. Bir süre daha bunu takip ediyor olacağız. Kurların ılımlı seyrinin devam ettiği bir ortamda ücretler, işte yönetilen fiyatlar ve emtia fiyatlarında başka bir şok olmaması durumunda enflasyonun bu seyirle giderse %27 ile %30 aralığında olması 2025 yılını o şekilde bitirmesi beklenebilir. Şimdi enflasyonun geçen yılın aynı ayına göre gerilemesinde hangi unsurlar öne çıktı? Kısaca ona bakalım. Enflasyon daha bugün açıklandığı için hem gıda hem de gıda dışı fiyatlar burada etkiliydi. Gıda grubunda %1.3'lük bir artış var. Geçen yıl gözlenen %4.8'lik artışa göre düşük bir gerçekleşme olmuş bu. Tabii enerji tarafında da akaryakıt fiyat artışları çok sınırlıydı son dönemde. Burada %0.7'lik bir artış var ama geçen yıl 2.7'lik bir artış vardı. O nedenle buradaki bu sınırlı artışın da etkisini görüyoruz. Peki enflasyon bu şekilde düşük çıkıyor. İşte %45'lerde bekleniyordu yıllık enflasyon. %44.4 çıktı. Hafta içinde Mehmet Şimşek zaten 44-45 arasında bir şey gelecek enflasyon gibisinden. Zaten o tiyoyu önceden vermişti piyasaya. Peki faiz ne olur bundan sonraki dönemde? Merkez Bankası ne yapar? Kısaca ona değineyim. Orada da politika faizinde indirim süreci Aralık'ta başlamıştı. Geçen yayınımızda da konuşmuştuk zaten bunu. Ve Merkez Bankası bu faiz indirimi sonrası indirimlerin, önümüzdeki dönemdeki indirimlerin verilere bağlı olacağını ancak piyasanın beklediği kadar agresif ve kesintisiz olmayacağı mesajını vererek piyasanın beklediğinden daha şahin bir duruş sergilemişti. Bunu geçen haftaki yayınımızda detaylıca aslında ele almıştık. Şimdi finansal koşullardaki ve para politikasındaki sıkılaşmanın dezenflasyon politikasına dönüşte olumlu etkilerini görüyoruz. Yani enflasyon geriliyor.
Para politikası tarafı şu an için tamam görünüyor. Ancak nakit bütçe açığının yansıttığı üzere maliye politikasında çok da böyle dezenflasyonist bir durum görülemiyor. Yani maliye politikası para politikasını hala desteklemiyor. Son çeyrekten itibaren buradaki bu toparlanmaya dikkat etmek lazım. Tabii hala maliye politikası ciddi anlamda uygulanmadığı için talep unsurları arasındaki o dengelenmenin sağlanmasında da gecikme olabilir önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla yani enflasyon maliye politikası nedeniyle istenildiği ölçüde düşüş göstermeyebilir. Merkez Bankası'nın 2025 sonu enflasyon beklentisi %21 civarındaydı. Az önce de söylediğim gibi para politikası buna ulaşılabilir hale getiriyor ama maliye politikası orada bir belirsizlik yaratıyor. Bu nedenle de faiz indiriminin piyasa beklentisinden bir tık daha üzerinde olabilir. O da hani 32-35 aralığı gibi olabilir. Yani politika faizi yılı 32-35 aralığında bir yerlerde bitirebilir diye düşünüyorum. Şimdi bunların üzerine faizlerin düşme döngüsü gayrimenkul yatırım ortaklıklarına borsa tarafında olumlu yansıyacak. İşte artan konut talebi yeni projeleri tetikleyecek. Yeni projeler tetiklenince sadece gayrimenkullere değil, işte düz camdan çimento sektörüne kadar, orada inşaat demirinden, demir çeliklerden yapı kimyasallarına kadar birçok sektörü olumlu etkileyecek. Birçok sektörün cirosunu olumlu etkileyecek. Ancak henüz olumlu gelişmeyi mali tablolarda görmüyoruz. Tabii bu mali tablolarda ne zaman görünecek? 2025'in belki ikinci çeyreğinden itibaren bunu yansımalarını göreceğiz. Ama burada beklentiler satın alındığı için önden yüklemeli olarak fiyatlara olumlu bir yansıması olabilir. Ayrıca politika faizi indirimlerin bir sonucu olarak mevduat ve para piyasası fonundan da borsaya bir kayış olacak. Bu da borsayı önümüzdeki dönemde olumlu etkileyecek. Faizler düşünce kredili işlem miktarı artacak aracı kurumlarda. Yani işlem yapan yatırımcılar kredili işlem miktarını artıracaklar. Çünkü kredi faizleri geri geliyor olacak. Bu bir nevi kaldıraçlı işlemi beraberinde getiriyor olacak. Yani artık sizin 100 birim paranız varken siz 150 birimlik, 200 birimlik işlemler yapıyor olacaksınız. Dolayısıyla piyasadaki işlem hacmini artıracak, derinliği artıracak. Burada dikkat çekmemiz gereken sektörlerden bir tanesi bankacılık. Faiz indirimiyle birlikte faiz indirimi bankacılık tarafında borsada nasıl yansır? Şimdi Kasım rakamları açıklanmıştı. Buradaki gelir tablosuna baktığımızda kredilerle mevduat makası son dönemde daralan bu makas henüz daha açılmıyor. Yani bir rahatlama yok. Bankalar lehine bir rahatlama yok. Özellikle kredi faizlerindeki düşüş karlılığı olumsuz etkiliyor. Yılın son ayları genellikle bankacılık sektörünü çok olumlu etkilemez. Orada rekabet artar çünkü yıl sonuna doğru bankalar arasındaki rekabet artar ve karlılıklar düşer dolayısıyla. Ancak yılın başında kar gelişiminde diğer sektörlerden farklı olarak olumlu bir ayrışma olur. Dolayısıyla 2025'in ilk aylarından itibaren bankacılık sektöründe bilanço anlamında olumlu gelişme olabilir. Dolayısıyla burada şimdi baktığımızda parasal aktarım mekanizmasının çalıştığını şu anda görüyoruz. Mevduat faizleri son birkaç haftada işte Merkez Bankası faiz indireceği beklentisiyle zaten 2-3 puan gerilemişti. Yani 200-300 baz puan kadar gerilemişti. Olumlu durum şu, bankalar tarafından bu zincirleme politika faiz indirimleri sürdükçe bankaların fonlama maliyetleri daha da düşecek. Dolayısıyla bu düşen faizler tahvil portföylerinde değerleme karı olarak yansıyacak. Bankaların bilançolarını bu olumlu etkileyecek. Faiz düştüğü için tahsil edilemeyen alacaklar kolaylıkla tahsil edilecek ya da verilen kredilerden dönüşler daha rahat olacak. Yani tahsilat sorunu azalacak bankaların, öyle diyelim. Sorunlu alacakları azalacak. Bu bankacılık sektörünü olumlu etkileyecek. Yani faiz indiriminin önümüzdeki dönemde bankacılık sektörü üzerinde olumlu etkilerini göreceğiz. Ama tabii başta da söylediğim bazı handikaplar, hala o kredi mevduat makasının yüksek olması vesaire, bunlar baskı yaratmaya devam ediyor ama yılın başlarından itibaren olumlu seyir orada görebiliriz bilanço anlamında. Bugün sizlere değinmek istediğim bir diğer konu, geçen biz yayınımızdan sonra Anadolu Efes'te ciddi bir haber akışı oldu. Bu haber akışının hem piyasayı hem de özellikle Anadolu grubu hisselerini olumsuz etkilediğini gördük. Sadece ben bunu gerçi Twitter'da da yazdım ama özetlemek isterim. Burada Anadolu Efes'in bir Belçikalı ortağıyla Rusya'da faaliyet gösteren bir şirketi var. Hollanda merkezli bir ortak şirketi var. %50-50 paya sahipler burada bu Belçika şirketiyle birlikte. Aynı zamanda Ukrayna'da da bu şirketin faaliyetleri devam ediyor. Bu iki şirket Rusya ve Ukrayna'da bira faaliyeti de yapıyorlar. Tabii şimdi Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından özellikle batılı şirketler Rusya'da iş yapma konusunda risk altındalar. Kolay kolay iş yapamıyorlar artık. Çünkü Rusya'nın özellikle NATO üyesi olan bu batılı ülkelere ciddi bir tepkisi var. Türkiye'de NATO üyesi ama ilişkiler biraz daha Avrupa ülkelerinden farklı. Şimdi bu riskin artması üzerine Anadolu Efes bu Belçikalı şirketle ortaklığı sonlandırmak üzere bir anlaşma yapmıştı. Buna göre Rusya'daki operasyonlarının tümü Anadolu Efes'te olacaktı. Ukrayna'daki operasyonların tümü de bu Belçikalı ortağa devredilecekti. Taraflar bu devrin onayı için Rusya'da ilgili yerlere başvurdular ama olumlu sonuç alamamışlardı. Şimdi Belçika Anderlecht merkezli ortak küresel bira piyasasında en büyük şirketlerden bir tanesi. Yani öyle yabana atılır bir şirket değil. Zaten rakamlar bunu ortaya koyuyor. 60 milyar dolar civarında yıllık satış geliri sağlıyorlar. Bizde de Anadolu Efes Türk bira piyasasının en büyüklerinden. Yılda yaklaşık 12 milyar litreden fazla üretimi var ve 9 aylık rakamlara baktığımızda cirosu yaklaşık 70 milyar lira Anadolu Efes'in. Bu Anadolu Efes satış hacminin de yaklaşık %60'ını Rusya'dan sağlıyor.
Yani Anadolu Efes'in işte farklı farklı yerlerde operasyonları var. Moldova gibi, Gürcistan gibi, Kazakistan gibi operasyonları var. Ama dediğim gibi %60'ını satış hacminin Rusya'dan sağlıyor Anadolu Efes. Şimdi borsada bu haber gelince, pazartesi günü içinde haber gelince geçtiğimiz hafta pazartesi ve salı günü Anadolu Efes hisseleri dip yaptı. Çarşamba tatilde, perşembe günü de biraz geriye geldi. Yaklaşık buradaki değer kaybı %30 civarında oldu. Anadolu Efes'in bu haber gelmeden önce piyasa değeri yaklaşık 4 milyar dolar civarındaydı. Şu anda 2,9 milyar dolara kadar gerilemiş durumda. Belçikalı ortağın Anadolu Efes'le kurduğu şirkette Rusya'da %29'luk bir paya sahip. Şimdi oradaki o iş hacmi de aslında çok böyle küçümsenir bir iş hacmi değil. Batılı şirketler için yaptırımların ardından aslında Rusya'da iş yapmak neredeyse imkansız hale gelmişti. Az önce bunu söylemiştim. Bunun geçmişte nasıl örnekleri oldu? Hemen onunla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Başta McDonald's olmak üzere pek çok şirket Rusya'daki operasyonlarını küçülttü ya da kapattı ya da çok hani derler ya pul parasına başka kişilere, Rus şirketlere devretti. Burada da genellikle devredilen şirketler Putin'e yakın kişiler ya da iş adamları oluyor. Bloomberg'in haberine göre şirketini kapatmayıp devretmek isteyen şirketler en az %60 iskontoyla Putin'in işaret ettiği iş insanlarına satışa zorlanmış geçtiğimiz dönemde. Mesela bununla ilgili bir örnek Fransız Danone yine böyle bir isme devredilmişti. Şimdi baktığımızda bazı istisnalar da var. Örneğin yine yönetimine el konulan ya da kayyum atanan işte bir başka Rus şirkete devredilmiş olan Carlsberg örneği var önümüzde. Burada da Carlsberg'e yine Putin emriyle el konduktan sonra 2024'ün Ekim ayında tekrar ilk sahiplerine, eski sahiplerine Carlsberg geri verildi. Yalnız bu süre yaklaşık 13 ay kadar sürmüş. Anadolu Efes'teki bu toparlanma ya da bu sürecin sona ermesi hemen bugünden yarına olabilecek bir olay değil gibi görünüyor. Tabii AG Hold, Anadolu Grubu Holding, Anadolu Efes ve Coca-Cola, işte aynı grubun hisseleri bunlar. Bir haftalık süreçte endekse yaklaşık 50 puanlık bir negatif etki yarattılar bu haber dolayısıyla geri gelirken. Sadece bunlar da değil. Yani sadece bu hisseler düşüp piyasayı etkilemiyor aslında, olumsuz etkilemiyor. Neden? Bu hisselerin yanında yine Rusya'da faaliyet gösteren başka şirketler de panikle satış yiyor. Örneğin Enka gibi, Tekfen gibi, Şişe gibi, o tarafta uçuşları olan işte Pegasus Hava Yolları gibi şirketlerin hisseleri de bundan olumsuz etkilendi. Benim düşüncemi sorarsanız eğer, ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Eğer bu olay büyümezse, hatta Belçikalı ortağın hisseleri alınırsa, o biraz önce işte Rusya pazarında %29 demiştim, %29-30 civarında bir payı vardı bu şirketin. Belçikalı ortağın payını eğer Anadolu Efes alırsa ve bu sorun çözülürse orada yeni bir fırsat da doğabilir. Yani Anadolu Efes bu işten çok karlı da çıkabilir. O nedenle yaklaşık %28-30 civarında değer kaybeden, geçen haftadan beri değer kaybeden bu hissenin ben diplere geldiğini ve taban oluşturmaya başladığını bunu söylüyorum. O nedenle Bu seviyelerden bir miktar alınabilir, pozisyon alınabilir. Eğer elinizde pozisyonunuz yoksa, yani daha riski var mı? Evet, elbette bununla ilgili risk var ama risk almadan da ciddi bir kazanç elde edemezsiniz. Eğer buradaki sorunun çözüleceği, hallolacağı gibi bir düşünce, böyle bir algı oluşursa piyasada bu hisselerin sert tepki yapmasını da, özellikle Anadolu Efes hissesinin sert tepki yapmasını beklerim. O nedenle hani buralardan pozisyon alınabilir diye düşünüyorum. Endeks tarafına gelirsek genel olarak baktığımızda geçen haftaki yayında da ne demiştik? 9800'ün üzerindeydi ama 10.000 seviyesinin altındaydı. 9800-10.000 aralığı, 10.000'i geçerse 10.200'e doğru bir hareket olabilir demiştik. Aslında bu bir haftalık süreçte, hatta 4 iş günlük süreçte, bir gün yılbaşı tatili dolayısıyla piyasada işlem yoktu. Endeksin 9800-10.200 aralığında dalgalandığını gördük ve haftayı da 10.075 seviyesinden kapattı BIST 100 endeksi. Ben önümüzdeki haftada yine 10.000 seviyesinin üzerinde kalıcı olabileceğini, ancak 10.200 direnç noktasının hemen geçilmesinin zor olacağı düşüncesindeyim. Birkaç böyle haber akışı falan lazım. Biraz daha işlem hacminin artması lazım. Evet, son dönemde bir işlem hacminde artış var ama bu direnç noktalarını kıracak şekilde değil. Eğer bir iki olumlu haber gelirse ve güçlü bir işlem hacmi olursa 10.200 direncini zorlayarak 10.400'e doğru devam edebiliriz. Ama normal şartlarda 9800-10.200 arasındaki o fiyat hareketinin ben bir süre daha devamını beklerim. Buradan altına geçecek olursak, gerçi ons altınla ilgili yorumlarımı bundan önceki yayınlarda yapmıştım. İşte 2590 ons altında önemli bir destekte, onun altında 2550 noktasından bahsediyorum. Bu seviyelerin önemli noktalar olduğunu ve kademeli olarak buralara gelindiğinde ons altında pozisyon alınabileceğini belirtmiştim. Baktığımızda altın cuma akşamı itibariyle ons altın 2645 dolar seviyelerinde, 2600 doların üzerindeki seyrine devam ediyor. Peki gram altın tarafında pozisyon alırken bunu da işte BYF'lerle, borsa yatırım fonlarıyla ve altın sertifikasıyla, altın S1 kodlu altın sertifikasıyla alabiliyorsunuz. Bununla ilgili de hangilerinin ucuz olduğu ile ilgili ara ara ben paylaşım da yapıyorum zaten. Burada altın sertifika ve BYF'lerinin prim ve iskonto tablosunu ekrana yansıtalım. Bunu gün içinde aldığımız bir tablo olduğu için gün içinde fiyatlamalarla oluşturulmuş bir tablo bu. Burada altın S1'in şu an için %3.21 primli olduğunu görüyoruz. Tabii Z Gold 0.98 daha az bir primi var. Olması gereken fiyatın çok az üzerinde. GLD TRF'de %1 civarında. ISGLF de %11 civarında primli. Şimdi orası primli ama Z Gold ve GLD TRF oldukça uygun. Ancak altın S1'in yine şöyle bir avantajı var. Vergi yok. Diğerlerinde kar üzerinden %10 vergi ödüyorsunuz, stopaj ödüyorsunuz. Ama altın S1'de stopaj avantajı olduğu için orada %3 primli bile olsa onu almak şu anda çok yanlış bir strateji olmaz diye düşünüyorum. Bunu da hani size bir altın yatırımı yapacak, özellikle gram altın yatırımı yapacak yatırımcılar için bir bilgi olarak sunmak istedim. Evet, bu haftaki yayınımızın sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.